Geldiniz. Another Overwatch videosuna hoş geldiniz. Ay ne olur atak ver ya. Hadi atak ver ve...
Prepare your defenses.
Neyse tamam, bu da olur. Ne yapalım, deneyelim.
Select your hero.
Hadi sizin için video deneyelim. Video bu ara hiç iyi değilim. Ya benim bu internetim iyileştikten sonra herhalde aim sorunu yaşamaya başladım. Hanzo'da da iyi değilim. Video'da da şu anda hiç iyi değilim. Ama bakacağız.
I aim to devastate.
Neden olmasındı?
Hello. I prefer to work alone. But I suppose you will do.
Ay.
Oui.
Yes yes gerçekten.
Understood.
Şeyini çok seviyorum. O Widow'un bir tane şeyi var.
Wouldn't mind stealing a spaceship.
Thank you.
You hear what they make satellites out of these days?
Voicemail'ı. Voicemail ne ya? <coughs> Voice line'ı. Yes yes. <laughs> Bence çok.
So, I might sometimes pop out of thin air right next to you. Do not shoot me.
Hayır.
5, 4, 3, 2, 1.
Thank you.
Attackers incoming.
Çok kötü bir yere atmış M'yi de.
Stop the payload.
Oo, D.Va var.
A deadly
Birazcık ilerlesinler. Yo, ilerlemiyorlar da.
We are outnumbered.
Aa, attım yere bak. Süt. Oy ay gidenzi.
Soldier 76 reporting.
Tamam, panik yapmayın ya. Panik yapmayın be. Ah. No. Şu healer'ı alsam. Bye. Şunu da alsam ya. Şuradan.
Clever.
Ah. Bir ses geliyor. Amanın.
Hostile here. No one can hide from my sight.
Soldier'a veda etmişiz.
The payload has reached
Aa, vuramadım. Buraya mı geliyorsun? Abo.
The payload's moving!
Tamam tamam tamam. Panik yapmayın bir panik. Aa bak vuramıyorum, görüyor musun? Ya inanılmaz. Ay neyse, gerçi benden daha kötü damage. Soldier mesela. Bu ne ya? Bu ne? Soldier'ın 500 damage'i var. Ya arkadaşlar eğer şey olursa geçeriz yani. Ne yaparız? Geçeriz. Aa, senin ne işin var burada? Atamıyorum ki yakından. <gasps>
Oh, delicious prey.
Bak. Aa.
Do not provoke me.
Ya bunun ay Allah. Bak ya sen ya ben Junkrat. Sen. Bizde healer var mı ya? Var. Ay sorry.
Je suis faite pour ça. Bonjour.
Hey there.
Thanks.
Hem de iki tane healer var bizde. Ay, bu ay 48 ha accuracy. Rezalet. A dostlar bir daha ama şey yani şuradan sonrasını alırsak D.Va'ya falan geçeceğim. <sighs> Ha onlar bu taraftan geliyor. Yo. Aa vuramadık ki. Tabii hatta bir kere daha herhalde ölürsem hatta. Yeter bu kadar.
The payload
Güldük eğlendik tamam hadi. Hadi oynadık. Hani kaç yapmışım damage? Damage en çok ben mi yapmışım? Aman rezillik.
Time to save the world? Game on!
İki tane healer varsa yazık onlara. Artık birazcık onlara huzur vermek lazım.
Now go get it. Let the Kitsune guide you.
Ama önce bir healer'lara çalışalım. Sen de bir gel buraya. Neredesin ya? Nereye gitti Junkrat?
解散。
<clears throat> Biliyorsunuz yani support ve tank bizim ana görevlerimiz.
안녕.
Zenyatta nerede?
감사.
Zenyatta here. Bana gelecek şimdi. Gelmedi ha bana.
Initiate defense matrix. Forward barrier activated.
Ya Orisa seni ne hale getirdiler ya. Seni canavar yaptılar ha.
Nothing gets past me.
Ya biraz heal ya. Ay thank you. Ne yapıyorsun be? Hadsiz. Hadsiz. Kaybetsem de seni öldüreceğim. Aa değil. Aa! <laughs> Çok nadir kaybettiğimiz değdi. O Orisa öldü.
Play of the game.
O Orisa'ya güle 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 dedik. Lütfen. Ya bu Soldier, gerçi Soldier da yapmış bayağı bir şeyler.
I've got you in my sights.
İnanamıyorum ya.
Let the Kitsune guide you.
Olur arkadaşlar böyle bir şey. Her trainingi kazanacaksınız diye bir şey yok. Ama yani ben şaka yapıyordum orada gerçekten. O kadar hızlı gideceklerini düşünmemiştim. Arkada hiç kimsenin olmadığını düşünmemiştim. Neyse. Ay, muazzam video. Ay, eskiden gerçekten çok keyifli. Yani bakın. Atakta daha keyifli video oynuyorum. Yani vallahi bak. Gerçekten bu kadar kötü değilim aslında. Ama şu internetim düzeldikten sonra oturtamadım bir türlü.
Now arriving at Lijiang Tower.
Hanzo'yu da öyle. Widow'u da öyle. İkisi de çok oynadığım karakterler değil ama aslında oynarken çok keyif aldığım karakterler. Mesela burada Hanzo oynayıp da böyle geyik yapardım genelde. Renato ise o zaman birazcık şöyle bir karambole damage oynayalım. Gerçekten dünyanın en kolay karakterlerinden bir tanesi ya.
Whatever awaits us, I am prepared.
Nice hey canım, nice hey.
Right or wrong, I'm gonna finish this war.
Bunu yapamıyorum ben ya. Eskiden Symmetra ile ne güzel yapıyordum. Ay çok yakındı bu. Bunun bir açısı var. Onu ezberliyorlar.
5, 4, 3, 2, 1.
Bu nasıl bir skin? Normal bir skin.
Round 1.
Thank you.
Capture the objective.
İyi, iki healer var. Güzel. Ay sanki de normal oyuna gidiyoruz ha.
G'day, mate.
<gasps> Trigger mı oldun? Ay gidiyorum. Gidiyorum ha dostlar, gidiyorum. Şuna bir dikkat. Ne yapıyorsun acaba? Allah.
The objective is
Arada bir teşekkür edelim. Şöyle bir etrafa bakalım. Şuraya bir şunu atalım. Ay yanlış yere attım.
Right on time. Overwatch. You'll never Cheers.
Thank you dude. Öbür healer nerede?
Affirmative.
Thank you. Senin bu skinin ne güzelmiş ya. Klasik bir skin mi bu? Evet, ben de fark ettim garip bir yere gittiğini ama. İşte bu. Karambol. At at dur. At at dur. At dur böyle. Patlat çatlat. Sonra az kalsın git. İnsanın gözü dönüyor. Can. <gasps> Allah gidiyorum ki. Easy peasy lemon squeezy. Ay.
team kill.
Ona binerim ki ben. Ay çok iyi ya. Ay merhaba. Ne haber?
G'day, mate.
<laughs> I thank you.
Cheers.
Lovely. Thank you.
Thanks, mate.
Thank you.
<laughs> Aha. Oo, nasıl uçtum ama? Çok iyi değil mi? Daha önce hiç böyle uçmamıştım. <gasps> Ay kafama yedim. No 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 no. Aa, bizimkiymiş bu, okey. Ay ben mi yaptım onu az önce? Ay, hakikaten iki canıyla yaşadı ya. Thank you.
The tree is falling. Take care.
Okey. Genci ne yapıyorsun acaba?
An enemy.
<laughs>
Get into this groove.
Yes. Zarya'nın da sürekli takılması. Ne? Thank you.
Best round one.
This trap exclusive property of Jameson Fox.
<laughs> Yani Junkrat.
Score 1-0.
<coughs> Kesinlikle bence oyun bozan karakterlerden bir tanesi. Özellikle yakın savaşmamak gerekiyor ya. Kaç kere ölmüşlüğüm vardır Junkrat'ın bombalarına. Yani öldürdükten sonra.
Setting my equalizer to absolute destruction.
Yani bilmiyorum. Hiçbir şey oynayamadığımda
My heart is strong.
aldığım karakterlerden biri. Mei ya da Junkrat. Çok da komik ha. Ay şunun tipe bak ya. Bakayım.
5, 4, 3, 2, 1.
Şuna bak şuna.
Round 2.
Rahat yani.
Capture the objective.
Tasasız.
Look at that. We're on track for a win.
It's snowing.
Aha. Ay kafama geldi.
What?
Yanlış yere attım.
All in one.
O öldü zaten.
Anyone else coming?
Bunlar buradan gelecek. Şunu şuraya atalım.
Don't tell anyone.
Şurayı da kıralım. Bir hazırlayalım burayı.
Let's get some healing beats going.
Hold this a minute.
Let's do it faster.
Ya bu işiymiş.
Why have I got this detonator again?
Aa sağ çıktı oradan.
Trigger oldu, trigger oldu, trigger oldu. Trigger, trigger. Junkrat öldü. O kadar healer'ın arasında nasıl ölmeyi başardım ya? Aa. Aa, o da ölmüş. Ay, thank you. Çok kibarsın Lucio. Lucio. Sen oraya bir geçme. Sonra sen oradan çıkarmak zor oluyor. Ya eski Orisa çok tatlıydı. Shield'li olan ya. Ultisi falan da çok iyiydi. Böyle bir garip yaptılar. Ben kullanamıyorum. O ne öyle? Widow şeyi gibi. Ben bir yaşayayım. Ay sorry. Tamam, ben burada patlatırım. Junkrat her zaman alır. Ama ölmüş bu çocuk. Ay sorry ya. Ben o alır diye.
I'd heal that, but, you know.
<clears throat> You're welcome.
Thank you.
Thank you.
Oh, cheers.
Şey yapmak istemedim ya.
An enemy here.
Play of the game alacaksa ona çalmak istemedim ama ölmüş oraya yaparken.
My ultimate
Ama dostum, senin ne işin var burada? Şunu şuraya. Aha. Bir de triggered oldu. Triggered. Thank you. Ay. Thanks. Thanks for healing and speed. Ne de olsa Lucy bizi almaya geldi, değil mi? Neyse, bak canım sıkıldı ya şu videoda. Video'la Hanzo'daki accuracy'yi biraz çalışayım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.